Direkten şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şunu şöyle. Ay, yanlış oldu. Tabii ki de sizden like dileyeceğim. Lütfen like atın bu videoya. Kaç senedir bunu demeye çalışıyorum. Evet. Bunu böyle buraya koyuyoruz. Hepsine bir T N. Hayır hayır. Buna bir T N T. Buna da bir T N T. Ve burada da bir T N T. Neyse. altmış bin ortadan gidiyordur. Fırlatıyor. Ya bilmiyorum yani böyle şey. İşte böyle T N T fırlatıcı yapabilirsiniz benden. Bu kadar.